Korkmayın sayın yolcular. Lütfen korkmayın. Frenler çalışmıyor ama araba gidiyor. Hiç telaş yapmayın. Bu robot da ne kadar cahil. Herkese bedava veriyor. Abi ben sana demiştim bir zamanlar tahta olacak. Senin gibi tahta. Kravatımız yok ama biz de senin gibi adamız ha. Adamın ağasıyız. Senin gibi gülemiyor lan. <laughs> Ne diyor lan? Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Benimki bir gider sende var mı?
Ne lan?
Aha bu.
O ne lan?
Lilipup'ten.
Bende yok.
Tamam. Bekle beni Fadime. Seni kaçırmaya geliyor. Kıçım gitti lan. Korkunuma gelen kişi. Donatayım da. Atayım da. Ay. Demek ki babam doldurmayı yalarken sen öldürmüşsün. Alçak Fero. Bu unutulmuş. Bana bak lan pezevenk.
Allah! <laughs> Allah belanı vermesin oğlum. Ne yapıyorsun lan?
Satılmış Fero.
Ne var lan?
Duydum ki beni satmışsın lan.
İyi yaptım.
Kaç paraya sattın beni lan?
50 kuruş.
50 kuruşa mı lan? Hı?
Değerin onca o kadar lan.
Hı? Hı? Lan Fero.
Ne var lan?
Sana buradan bir koyarım. Amele gibi similiği yapar yapar. Fero.
Ne var lan?
Yengeyi gördün mü lan?
Nerede lan?
Sen manzara izliyorsun. Gel bak.
<laughs> Karıya bak.
Macit.
Efendim.
Kardeşim nasılsın?
Hiç iyi dedim çünkü dişim yok abi, bir tane dişini bana versene.
Benim de bir tane var.
<laughs>
Benden diş istiyor benim. Lan kirpi kardeş. Nereye lan? Abi gel bir selamını alayım. Lütfen abi seni çok seviyorum. Ay. Lan Ferru.
Ne var lan?
Çıldırmış lan bu. Yürü git. Ferru.
Ne var lan?
Dedem ölmeden önce var ya. Bana da hep hi ha hu ha hi ha. Sanki bir mesaj veriyordu lan.